Evet, herkese merhaba. Ee, nasıl bir merada spin avı yapmalıyız? Bugün böyle bir video sizlerle paylaşmak istedim. Bu benim avlandığım meralardan bir tanesi. Bakın etrafta yavru kefaller dolaşıyor. Burası parça taşlık, yer yer kayalık olan, yosunluk olan bir mera. Etrafta bolca yavru balık var, görüyorsunuz. Yavru balıkların olması aslında buraya avcı balıkların da gireceğinin işareti. Bazı avcı arkadaşlar bu kadar yavru balığın arasında bizim sahtemize saldırır mı diye düşünüyor avcı balıklar. Aksine yavru balığın olması avcı balıkları buraya çekeceği için sahtenizi suya attığınızda sizin de şansınız olacaktır. Dikkat edin, mera e, ileride derinleşiyor. E, şu anda yavru balıklar öğle saati olduğu için, e, suda çok berrak olduğu için güvendeler. Çünkü avcıyı direkt seçebiliyorlar e, ve oyuklara yakın duruyorlar. Ama e, gün ilerlediğinde, hava kararmaya başladığında bu sefer avantaj avcılara geçecek ve onlar o karanlıktan faydalanıp bu küçük balıkları avlamak için kıyıya biraz daha yanaşacaklar. Evet, bakın dikkat edin, aşağıda şu anda avcı balıkları görüyorsunuz. E, baraküdalar aşağıda e, avantajın kendilerine geçeceği zamanı sabırla bekliyorlar ve gün ilerlediğinde kıyıya e, bu yavru balıklar için e, gelecekler ve siz de o anda sahtenizi suyla buluşturursanız siz de bu avcıları kandırabilirsiniz. Hepinize rast gelsin.